Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hyundai İnanlar Plaza'dayız ve arkamızda Ioniq 6 var. Gelin birlikte Ioniq 6'yı inceleyelim. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin birlikte Hyundai'nin elektrikli modeli olan Ioniq 6'yı inceleyelim. Ioniq 6 benim aslında tasarım olarak çok beğendiğim, özellikle arkadan biraz Porsche'yi andıran bir araç. Zaten göreceksiniz şimdi. Hyundai'nin de elektrik cephesinde ben elinin güçlü olduğunu düşünüyorum. Gerek bu araç olsun, gerek ioniq 5 olsun, gerek Kona Elektrik olsun. Güzel elektrikli otomobilleri var ve başarılı da elektrikli otomobilleri var. Gelin birlikte incelemeye başlayalım. Tasarımla başlayacağız önce. Bu araç Advanced donanım paketine sahip. Zaten 2024 yılı itibariyle şu an ekranda da gördüğünüz gibi tek paketle satılıyor ve 1.700.000 lira civarında bir fiyata sahip. Bu fiyata gerçekten ısı pompalı, 400 küsür kilometre menzili olan, genişliği, arka genişliği beni çok büyüledi ve kalitesi çok yerinde olan güzel bir otomobil. Şık da bir otomobil. Gel direkt tasarımla başlayalım. Önde biraz farlar balık gözünü andırıyor. Böyle pörtlek Japon balığına benziyor. İstersen bir farları yakayım. Sinyaller de gördüğünüz gibi bu kübik kısımda yanıyor. Farlar yanmamış.
Yanıyor ya.
Yanıyor mu?
Evet.
Bir de selektör atayım. Farlar şimdi yandı.
Ha.
Bir de selektör atayım. Bu araç 115 kW güce sahip. Arkadan itişli. Önde Hyundai logomuz yer alıyor. Diğer Hyundai modellerinden alışageldiğimiz şekilde artık mat. Biliyorsunuz artık otomobil sektöründe krom kullanımının azaltılması gerekiyor. Böyle bir gereksinim ve regülasyon var. Aşağıda yine o kübik detaylarla birlikte ön bölge asistanımızın radarı yer alıyor. Yukarıda da adaptif hız sabitleyicimizin ve sürüş asistanlarımızın kamerası var. Kaslı bir otomobil. Tasarımda burada önde ve yanlarda, arkada tamponlarda şöyle bir detay var. Şu kısımlar piyano bilek. Şimdi bu arabayı açık renk aldığınız zaman ben bunların görüntüsünü çok beğenmiyorum. Şahsen hani bu benim fikrim, benim düşüncem. Burak, bu siyah detaylar bence şeyi değiştiriyor. Hani açık renklerde görüntüyü biraz bütünlüğü bozuyor. Kötü değil ama ben tercih etmiyorum. Bu arada anahtardaki hold tuşuna basılı tuttuğunuzda aracı uzaktan çalıştırabiliyorsunuz. Yine buradan da bagajı açabiliyorsunuz. Yan tasarıma doğru dönelim. Burada 19 inç çapında alüminyum alaşım jantlarımız var. Bu araç Advanced donanım paketli. Progresif donanım paketinde 20 inç jantlar geliyorlar. Bu jantların tasarımı da güzel. Tabii elektrikli bir araç olduğu için düz.
Aerodinamik yapıya çalışılmış. Bu arabanın rüzgar direnci katsayısı 0.21 ki şu an seri üretim otomobiller içinde baya baya düşük bir değer. Verimlilik açısından oldukça iyi. Zaten tasarımda o yılansı görünümün sebebi de o, arkaya doğru alçalıyor. Önden böyle hızlı alçalıyor. Rüzgarı güzel dağıtarak rüzgar tüneli formunda bir araba zaten dikkat edersen. Yanda aynalarımızdaki sinyaller de yine kübik formda. Burada herhangi bir kamera yok ve progresif donanımda 360 kamera geliyordu ama artık ülkemizde progresif satılmıyor. Advanced paketle satılıyor. Kör nokta uyarısı da var, az önce gördünüz. Yani artık çevre görüş sistemi bu araçta yok. Sadece arka kameramız yer alıyor. Kapı kollarımız şöyle, arabayı kilitlediğim zaman içeri gidiyorlar. Katlanır ayna da var bu arada. Açtığım zaman böyle çıkıyorlar. Kapılar böyle açılıyor. Bu da elektrikli otomobillerin çoğunda görüyoruz.
Tesla vari.
Tesla'da da görüyoruz. Rüzgar direncini bindiğiniz zaman, harekete geçtiği zaman da kapanıyor. Rüzgar direncini azaltmak için. Karartmalı camlarımız, bir cam tavanımız yer alıyor. Arkaya doğru alçalarak giden bir omuz çizgisi, sırt çizgisi var ama şöyle arka yaşam alanına baktığınızda o sırt çizgisinin kavsi çok hissettirilmemiş arkaya. Zaten iç mekan anlattığımda da göreceksiniz. Bu arada kapıların falan açılıp kapanma hissi de çok güzel. Tok bayağı. Arkaya doğru geldiğimizde işte burası Porsche 911. Şuradan geniş çekebilirsin. Yani uzaktan gördüğün zaman hani şey oluyorsun. Bu araba ne ya falan. Tasarımını çok beğeniyorum arkadan. Bagajımız buradan açılıyor. Geri görüş kameramız burada. Burada bir spoilerımız. Üstü ışıklı burası da. Bagajı açayım. İşte ben mesela burada bagajın camla açılmasını isterdim.
Çok büyük bagaj olurdu.
Çok kullanışlı bir bagaj olurdu camla açılsaydı. Ama bu şekilde de yeterli bir bagajı var. Bagaj hacmi sağdan sola doğru yazıyor zaten. Bagajın altında da şöyle bir gözümüz var. Burada lastik tamir kiti vesaire yer alıyor. Bu arada öndeki kısım kaput değildi, bagajda. Onu da söyleyeyim. Orayı da gösterebilirim istersen. Buraya bastığımız zaman elektrikli bagajımız kapanabiliyor. Aşağıda dikine yerleştirilmiş sis farlarımız var. Bunlar da tasarıma güzel hareket katan detaylar. Arabanın arkadan duruşu şık. Böyle zaten arkaya doğru kuyruk gibi geliyor. McLaren'in var ya bir tane. Neydi o arabası ya?
Speedtail.
Heh.
Alttan böyle kuyruk gibi çıkıyor.
McLaren Speedtail havasıyla geliyor böyle. Arkaya doğru rüzgar tünelinin içinde gidecekmiş gibi. Burada bu arada şarj kapağını göstermek istiyorum. Elektrikli bir şarj kapağı var ve içerideki ekrandan bu arada hızlı şarj vesaire var zaten. %10'dan %80'e kaç dakikada doluyordu? 18 dakika mı? 17 dakika mı? O civarda doluyor.
Çok hızlı.
Gerçekten hızlı doluyor. 55 kW batarya. 55 kW bataryası var. 77 kW bataryalı olanı 4x4 versiyonunda geliyordu. Progressive'de artık gelmiyor. Burada tabii şöyle bir nokta var. V2L yani V2L diye geçiyor. Buraya adaptörünü takıyorsun. İçeriden seçiyorsun. Dışarıda kahve makinesi çalıştırabilirsin. Elektrikli cihazları çalıştırabilirsin. Kamp modu gibi düşünün yani. Arabadan dışarıya doğru bir enerji akışı da sağlayabiliyorsun. Buna bastığın zaman da kapanıyor. Ön bagajı göstermedik. Bir orayı açayım, orayı da gösterelim.
Burası da frunk kısmı. Burada işte soğutma suyu, cam suyu ve sigorta kısmı yer alıyor. Burada da bir ön bagajımız yer alıyor. Burada akümüz, burada sigorta kutumuz, fren hidrolimiz. Yani bakım gerektirecek parçalar burada yer alıyor. Şöyle kapatalım ve iç mekana geçelim, bir de içeriye bakalım. Hyundai Ioniq modellerinde gerek 5'te gerek 6'da çevreciliğe gerçekten önem veriyor ve geri dönüştürülmüş materyaller kullanıyor. Hem plastiklerinde hem boyalarında hem kumaşlarında geri dönüştürülmüş materyaller kullanıyor. Kapı üstünde bir cam butonu vesaire görmüyorsunuz. Bu arabanın camları açılmıyor mu? Açılmıyor. Birazdan göstereceğim orta konsolda. Burada oldukça minimal, sade ve düz bir tasarım tercih edilmiş. Buralar sert plastik. Dediğim gibi geri dönüştürülmüş. Elektrikli otomobillerin felsefesi biraz böyle zaten. Burası yumuşak. Burada bir hoparlörümüz yer alıyor. Buraya hoparlörü koymuşlar. Aşağıda plastik bir parça ve daha uzun bir kapı içi gözümüz var. Kapı kollarımız da yine krom. İçeriye genel olarak baktığın zaman minimalizm havası, yani sade ve şık bir tasarımı var. Gel şimdi iç mekana geçelim. Birlikte ekranlara, arabanın güzel özelliklerine falan bakalım. Şimdi iç mekana geldiğimiz zaman burada konsolun aşağıda konumlandırılması beni daha hakim kılıyor. Kaputu da görüyorum. Kendi pozisyonumdayım şu an. Bu arabada şu var. Bu araba liftback bir otomobil aslında. Ama baktığınız zaman oturuş pozisyonunda bayağı aşağıda da oturmama rağmen şöyle en aşağıdayım şu an. Biraz daha konfor odaklı bir kullanım görüyorum burada. Bu da güzel. Şurada ışıklar yer alıyor. Ambiyans aydınlatması da var bu araçta zaten. Bunlar buraya doğru uzatılmış. Sürüşte göreceğiz acaba kör nokta yanıyor mu burada diye düşündüm ama sanmıyorum. Aynada zaten kör nokta uyarısı yer alıyor. İki adet aynı boyda ekranımız var. Şöyle direkt ekrana bakalım. EV burada hani yolu ne kadar uzaklıkta şarj istasyonları olduğunu, az önce anlattığım V2L'yi, burada arabanın enerji tüketimi, hani mesela V2L ne kadar şarj tüketecek onun ayarını maksimum. Planlanmış şarj ayarlıyorsunuz. Bataryayı ona göre hazırlıyor gibi fonksiyonları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Arabanın ayarlarına geldiğimizde de araçla ilgili fonksiyonları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sürüş asistanları, işte sürüş modu, fren modunu da ayarlayabiliyorsunuz buradan. Bunun da frenleme tepkisine doğru şey var. Zaten burada kulakçıklarla rejeneratif frenin kademesini ayarlayabiliyorsunuz. En son kademede de tek pedal, e-pedal kullanımının bir fonksiyonu yer alıyor. Custom olarak kendinizde bir optimizasyon yapabiliyorsunuz. Gösterge panelinin renklerini, temasını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Ya burada aracın genel olarak bütün fonksiyonlarını ayarlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Burada EV yönetimi ayarlarında da DC'de ne kadar şarj limiti, AC'de ne kadar şarj limiti, şarj akımı ne kadar olacak onu, batarya kondisyonlamasını, yani kışın yapılan sürüşlerde bakın diyor ki sürüş performansını korumak için optimize, yani bataryayı şarja hazırlıyor bir nevi.
Duruş modu da burada kamp modu gibi düşünün, zaten yazıyor. Araçla bağlantılı elektronik cihazların işletimi için aküyü kullanıyor. Yani bataryayı kullanmıyor. Bu şekilde ses sistemi, lambalar uzun park sürelerinde, yani örneğin kamp yaparken ses sistemini, lambaları falan kullanabilirsiniz diyor. Akıllı reküperasyon dediğimiz rejeneratif frenleme, bunun fonksiyonlarını buradan yapabiliyorsunuz. Şarj kilidi vesaire, bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ufak tefek detayların kullanıcıya yönelik kişiselleştirilebiliyor olması güzel. Buradan aracın genel bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Klimaya geldiğim zaman burada bu araçta klima ayarlarını buradan zaten yapabiliyorken buradan işte otomatik nem giderme, akıllı havalandırma gibi ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Ekran kapalıyken de burada bir harita gösteriyor. Şarj durumumuz %85, 338 km menzil veriyor. Ekranlarımız diğer Hyundai modelleriyle benzer. Buradan işte önünüze navigasyonu vesaire alabiliyorsunuz. Asistanları alabiliyorsunuz. Vites seçicimiz burada yer alıyor. Direkt ekranlara da aldım. Arabayı anlatmayı unutmayalım. Vites seçicimiz burada yer alıyor. O yüzden burası oldukça geniş ve burada baktığınız zaman 4 cam otomatiğini buraya yerleştirmişler. Tam elinizin altında yer alıyor. Kapı kilitleri, 4 cam otomatik ve auto hold butonu. Burada kablosuz şarj ünitemiz, bir USB çıkışımız, iki bardaklığımız var. Altta da büyükçe bir rafımız var. Gördüğünüz gibi geri görüş kameramız yer alıyor. Yukarısı sert plastik, şurası biraz yumuşağımsı. Buralar sert, burada kübik detaylar devam ediyor. Bir güzel detay daha, farklı detay daha doğrusu.
Çekmece.
Torpidozu çekmece şeklinde açılıp kapanıyor. Burada klima kontrollerimiz dijital bir ekran ama bizim alışa geldiğimiz o klima düzeni yine devam ediyor. Hani dijital bir ekran koymuşlar ama alışa geldiğimiz düzende farklı olmuş, hoş olmuş, beğendim. Burada haritamız da var bu arada, onu da söyleyeyim. Böyle güzel. Burada hem şarjı gösteriyor, yakın istasyonları gösteriyor, hem de haritayı alıyor buraya. Yukarıda bir sunroofumuz var. Şöyle açıp kapatabiliyoruz. Işıklarımızı buradan açabiliyoruz. Evet. Sunroofumuzu kapattık. Burada bakın bu ambiyansı açabiliyorsunuz sadece. Beyaz halka şeklinde. Bu ışıklar buradan dokunmatik olarak açılıp kapanabiliyorlar. Güzel, hoş. Şunlara basınca açılıp kapanıyorlar. LED bütün aydınlatmalar. Karartmalı bir dikiz aynamız yer alıyor dediğim gibi. Bir kol dayamamız var. Kol dayamasının içinin genişliği de gayet güzel. 2 adet Type-C çıkış var burada da. Şurada da bir göz var. Hani kullanışlılık ve eşya gözleri anlamında araba bayağı verimli. Ve fastback bir tasarım olmasına rağmen bu arabada siz şeyi yaşamıyorsunuz. Boğunak bir hava olmuyor. Şimdi ben kendime bir pozisyon ayarladım. Bir arkaya geçelim, bir de arka yaşam alanına bakalım birlikte.
Ioniq 6'nın yaşam alanındayım. Arka yaşam alanındayım. Ve ilk söyleyeceğim şey, abi arkası inanılmaz diz mesafesi var. Burada bir şaft tüneli vesaire yok elektrikli olduğu için ama piller olduğu için biraz yukarıda. Dizlerim kırılarak oturuyor ama o kadar rahat ki konumlandırması, koltuk ayarı vesaire çok güzel yapılmış. Burada omuz çizgim düz. Tavan çizgim biraz alçalıyor ama dediğim gibi tam böyle gözümün hizasını geçtikten sonra cam alçalmaya başlıyor. O kuyruğumsu formun, o rüzgar tüneline yakışır formun burada çok etkisini yaşamıyorum. Ortada bir aydınlatmam var. Bu da LED yine. Burada cam butonlarımız yine yer alıyor ekstra olarak önden farklı olarak. Şuraya da bir oyuk yerleştirilmiş. Telefon, anahtar, cüzdan vesaire koymak için. Kapı kalitesi önüne değişmiyor. Burada iki adet havalandırmamız, iki adet Type-C çıkışımız ve bir oyuğumuz yer alıyor. Koltuk arkalarında iki adet filemiz ve bir kol dayamamız var. Kol dayamasının içinde iki bardaklık var. Buradan bagaja erişim yer almıyor. Bu arada orta koltukta oturmayı da deneyeceğim. Bir şaft tüneli vesaire olmadığı için bacaklarım rahat. Çok hafif yüksek. Yani diğer segment rakiplerine göre daha iyi kabul edilebilir. Sırtlıkta kol dayama biraz çıkıntı yapıyor ama çok aşırı rahatsız değil. Burada 3 kişi oturur ama 3. kişi nasıl diyeyim, C segmenti standart bir içten yanmalıdan bir tık daha iyi oturur. Uzun yollarda yine ister istemez biraz burada huzursuzluk sırttan dolayı olabilir ama bu şekilde de ben seyahat ederim. Bir 200-300 kilometre giderim. Ben beğendim. Kokpit ve yaşam alanının sunduklarını. Sürüşün sunduklarına da sürüş kısmında birlikte bakacağız. Hadi gelin şimdi sürüşe geçelim. Evet, Ioniq 6'nın direksiyonu başındayız şu an. Zaten incelemesini yapmıştık. Bugün de kullanacağız. Ioniq 6 hani benim elektrikliler için de özellikle hem tasarım olarak hem de aracın felsefesi olarak sevdiğim bir model. Felsefesi tamamen çevrecilik. Hani iç mekandaki anlattım ya, geri dönüştürülmüş malzemeler kullanılıyor iç mekanda da. 2024 yılı regülasyonları gereği artık tabela tanıma sisteminin standart olması ve o hızı geçtiğinizde de uyarması gerekiyor bu arada. Onu da hatırlatayım. Bugün sürüşümüzde çok çok ötecek. İlk başlayacağım şey, aracı kullanırken ben biraz süspansiyon deneyimlerken teknik detaylardan bahsedeyim. 115 kW gücünde, yani yaklaşık 150 beygire tekabül ediyor. Sıfırdan 100'e de 8.8 saniyede ulaşıyor. Direksiyon arkasında kulakçıkları videoda göstermiştim. Bu kulakçıklar rejeneratif frenlemenin kademesini ayarlıyor. Ve basılı tutarsanız maksimumda I pedalı açarak tek pedallı aracı kullanabiliyorsunuz. Bu da tabii ki fren ömrünüzü uzatıyor. Bakın şu an I pedalla kullanıyorum. Biraz oldukça sert şekilde bir frenleme yapıyor. Bunun benzerini TOGG'da da görmüştük. TOGG'da 3 kademeliydi. Burada 4 kademeli olarak çalışıyor rejeneratif frenleme. Kona Elektriğin önceki neslinde de vardı. Bu arada düzensizliklerden geçerken artık süspansiyon konforundan yavaş yavaş bahsedebilirim. Buradan ben çoğu arabayla geçiyorum. Hani bütün markaların test güzergahının kesiştiği bir nokta burası. Ve Bu kadar sessiz ve smooth geçen bir araba Burak, hatırlıyor musun? Yani süspansiyon sesi yok. Ayrıca süspansiyon konforu da çok iyi. Hani araba resmen ipeksi bir sürüş hissi sergiliyor size. Eski Mercedes'lerde vardı bu ipeksi sürüş hissi. Yani manyetik bir süspansiyon varmışçasına bakın, hani bir düzensizlik daha. Çok sessiz, rigid ve tok bir şekilde geçiyor. Aslında araba çok dinamik bir tasarıma sahip, sportif bir arabaymış gibi hissettiriyor ama içeride sürüşte çok konforlu. Elektrikli otomobillerde çok beklediğimiz o yol sesi bu araçta hiç denk gelmedim. 80'lere kadar çıktık. Şimdi zaten devam ederiz. Bakın tek pedallı araç kullanıyorum şu an. Duruş dahil tek pedal. Frene hiç dokunmadım. Böyle elektrikli arabaların böyle teknolojileriyle kullanması çok eğlenceli oluyor. Bu arada burada haritamız ve batarya durumumuzu, menzilimizi ve yakın istasyonları da buradan gösteriyor. %84 dolulukla 314 km menzil veriyor. Şu anki kullanımda ortalamam 12.8 kW. Bakalım sürüş sonunda kaç kW olacak? Zaten fabrika verisi 13.3 kW bu arabanın. Kırmızı da geçti arkadaşlar. Evet, hazır buraya gelmişken adettendir bu ışıktan sert kalkma olayı. Bu araba arkadan motorlu, tek motorlu, 150 kW gücünde. Bakalım kalkışta elektriğin tabii güzelliği gücü aniden vermesi ama bakalım hızlanmada bize ne hissettiriyor? İçeride ses durumu nasıl? Bastım. <laughs> İnanılmaz bir G ile 70-80'e kadar çıktık. Bak 85 ile gidiyorum, 80 ile gidiyorum. İçeride rüzgar sesi yok, yol sesi yok. Motor olmadığı için elektrikli otomobillerde yol sesi bekleyebiliyoruz. Bu araçta o kadar yok. Biz hani bu konuda TOGG'u çok beğenmiştim. Tesla'da biraz yol sesi vardı. Burada yine TOGG'a yakın seviyede. Hani benzer hisleri aldım. Yalıtım anlamında güzel. Süspansiyonlar sesli çalışmıyor bakın. Hani süspansiyonların darbe emişi, darbe sönümlemesi güzel. Hani belirgin bozukluklara girmedikçe çok rigid bir şekilde geçiyorsunuz. Bakın hani yol bağlantısı yine sinyalimi veriyorum, basıyorum. Yoldayım. Şöyle biraz seyir hızlarına ulaşalım şehir içi. 86 yaptım. Mesafemi kısa yaptım. Tabi biraz gazladık. 20 kW'a çıktı hemen. <laughs> 86 yaptım ve radarı yakın ayarladım. Şerit takip beni uyarıyor bakın şu an. Adaptif hız sabitleyici bu araçta mevcut.
Öndeki araca göre, hatta şuradan önüme de alayım. Evet, öndeki araca göre bizi yavaşlatıp hızlandırabiliyor. 83'e düştü. Kendisi kullanıyor arabayı. Bu özellikler güzel. Hyundai grubunda da bu özellikle şerit takiptir, adaptif hız sabitleyicidir vesaire, bunlar çok güzel çalışıyor. Ben Hyundai grubunun sürüş destek sistemlerine kesinlikle güveniyorum yani. Bu açıdan çoğu markadan iyi ve bu sürüş destek sistemlerini artık çoğu modelinde standart olarak sunuyor ve bayağı da kullanışlı. Kör noktayı falan da gösteriyor hem aynada hem ekranda. Onun haricinde bakın burası da biraz düzensiz. Çoğu araba burada paldır küldür geçiyor. Süspansiyon sesli çalışıyor. Bu araçta onu da çok rastlamadık. Araba sportif karakterli bir araba. Dışarıdan baktığınız zaman aslında araba çok daha sert, daha yerde gidiyormuş hissi veren bir araba. Ama arabanın içine oturduğum zaman mesela şu an koltuğum en alt konumda ama yola hakimim. Yola dışarıdan görebiliyorum yolu. Adaptifi kapatayım. Hatta şerit takibi de kapatayım. Basılı tutunca kapanıyor. Burada bir viraja bakacağız yol tutuşu nasıl diye. Yine i pedal açık. Maksimum da rejenerasyon. Tek pedallı arabayı kullanıyorum. 65 ile falan buraya bir girelim. Bakalım nasıl bir yol tutuş hissi var Ioniq 6'nın. Abi araba çok yılan gibi gidiyor ya. Gerçekten o tasarımının hakkını veriyor. Yol tutuşu olarak çok iyi. Ben çok beğendim yol tutuşunu vesaire. Ayrıca arabayı kullanması da zevkli. Kolay kullanımlı. Zaten direksiyonu falan çok yumuşak ama direksiyon kesinlikle geri dönüşsüz bir direksiyon değil. Size geri dönüşler veriyor. Hani yol hakkında fikri veriyor. Tabii ki o eski arabalardaki o hidrolik direksiyonlar gibi değil ama elektrikli direksiyonlar içinde de güzel. Burayı 30'la çok serttir burası. Şu araba paldır küldür eder. Bu arabada gördüğünüz gibi yine süspansiyondan ses gelmedi. Öte yandan içeride de hoplayıp zıplamadık. Hani süspansiyon karakteri olarak yol tutuş da öyle bu arada. Araba 1-2 sınıf daha yukarıdaymış gibi hissettiriyor. Bak hani 40'la göbeği dönüyorum. Gövdesel bir hareket var arabada. Ne ön ne arka değil. Hani önden kayma arkadan kayma değil. Araba gövdeyle birlikte hareket ediyor. Bu biraz S-Class 7 serisi o kıvamda bir his verdi bana. Hani 5 serisini de kullandım ben. 5'ten böyle çok benzer hisler almıştım. Bunda da öyle. Hani bu araba sanki daha yukarılara hitap ediyormuş gibi. Hem görünüm hem kullanım olarak. Sessizlik olarak da öyle. 90'lara falan da çıktık. Yol sesi hiç irite etmedi beni. Bakın hani 50 ile hızlanayım hatta viraj içinde.
Hiç ya abi, arabada hiçbir şüphe yok. 80'lere çıktım virajın içinde. Araba gerçekten bak burası düzensiz. Araba gerçekten çok rigid ve stabil şekilde ilerleyebiliyor yolda. Tabii ağır bir araba, piller aşağıda ama ağırlık merkezini de biraz aşağı taşıyor tabii bu piller. Böylece yol tutuşu çok mükemmel oluyor. Kullanımı gördünüz, çok esirgemedim, bastım, çektim, viraj döndüm, sakin gittim. Karma 14,5 kW yaktı. Bu demek oluyor ki bu araba uzun yolda da şehir içinde. Zaten elektrikte çok fark etmiyor uzun yol şehir içi. Bu civarda yakacaktır. 14.4, 14.5. Bu da elektrikliler için de güzel bir değer. Biz TOGG kullandığımızda orada da uzun bir seyahat yapmıştık. Araba yaklaşık 16 kW yakmıştı. Ben Tesla kullandım. Performans paket. Orada da o araba yine benzer böyle hızlanmalı falan bir sürüştü. Çok yakındı buna. Orada da o arabada 17 kW yakmıştı. Tabii o çok güçlü bir araba. İki çift motorlu. Burada da 14 kW. Şehir içinde bu şekilde kullanırsak 55 kW bataryayla bayağı bir yol gider. Hesabını hemen ekrana koyuyorum. Bu arada 55 kW bunun bataryası standart menzilli. Tek paket ve tek motor seçeneğiyle sunuluyor. 13.8'e düştü. Sabit gittikçe daha da düşüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ioniq 6 testinden ve incelemesinden aktaracaklarım bu kadardı. Tekrardan İnallar Otomotiv'e çekim imkanı için teşekkür ediyorum. Hyundai modellerini biliyorsunuz zaten, test ediyoruz güzelce. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.